Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün uzun zamandan beri böyle bir derlemeye, toplamaya çalıştım. En kısa haliyle sizlere anlatmak istediğim kaybetme korkusu yaşamayan erkeği. Gerçi bu madde birazcık bu maddeler birazcık kadınlar için de geçerli ama siz erkekler için, ben kızlara <laughs> diyorum. Benim güzellerim kaybetme korkusu yaşatsın istiyorum. 6 maddede canlarım, erkeklere kaybetme korkusunu nasıl yaşatırsınız? Bu ilişkideyken de geçerli. Hani yeni ayrıldığınız bir eski sevgiliniz için de geçerli olabilir. Ama en çok yani ayrılanlar biraz da döndürmek için çabalarken ama ayrılanlar için de geçerli ya. İlişki esnasında da, çünkü kaybetme korkusu yaşamayınca biz kadınlar çok üzülüyoruz. Çünkü hep biz çabalayan taraf oluyoruz. Bu arada arkadaşlar şu an burada hava o kadar sıcak ki <laughs> yani. Gerçekten 2 gün öncesine kadar, ben Bursa'da yaşıyorum bu arada. Hava yani soğuktu birkaç gün öncesine kadar, oturamıyordun. 2 gün içerisinde öyle bir nem, öyle bir nem. Şu anda saçlarımı yapıyorum yapıyorum bir yapışıyor yani böyle bir sıcaktan. Her neyse, konumuza dönelim. Çok zor. <laughs> Sizlere çok sıcak havada ama bugüne bu videoyu yetiştirmek istediğim için havanın kararmasını beklemedim, havanın serinlemesini hemen hızlıca çekeyim dedim. 6 madde arkadaşlar, 6 maddede nasıl sürüm sürüm süründürürsünüz bir erkeği, sizlere bunları açıklayacağım. Başlasın videomuz. Evet güzellerim, canlarım, ciğerlerim. Şimdi maalesef bizi insanoğlunda bu nankörlük ya, bunun adı nankörlük aslında. O kadar çok var ki yani hani bir şey için çok çabalıyoruz ama ona sahip olduktan sonra hiçbir şekilde değerini bilmiyoruz ve kadın erkek ilişkilerinde bunun erkeklerde gerçekten ben daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani kadın o adama aşık olduktan sonra ve bunu defalarca dile getirdikten sonra artık tamamen her türlü cebe giriyor. Yani her türlü, yani sevdiğini fazla söylememek mi gerekiyor artık? Bunların hepsini çok fazla araştırdık. Şimdi 6 maddede size bunların hepsini özetleyeceğim ama bunun adı bence gerçekten nankörlük. Bakın evli çiftlerde de oluyor. Yıllarca kadın veriyor, çabalıyor, işte onu yapıyor, bunu yapıyor. Sürekli yuvayı ayakta tutabilmek için her anında yanında oluyor. Hani şey çok gerçekten çok güzel. Erkek varlıkta, kadın yoklukta belli olur lafı var ya, çok ama çok güzel. Bir şeyler düzeliyor maddi olarak, işte birlikte yapıyorlar, ediyorlar, çabalıyorlar. Bir böyle bir rahatlıyorlar. Erkek direkt başka böyle orada burada çapkınlıklar, onlar bunlar. İşte daha genç, daha güzel bir kadın arayışının peşine girmeler falan. Ya bunlar gerçekten çok ama çok üzüyor beni. Maalesef bu erkeklerde birazcık fazlasıyla <laughs> var. Burada biraz daha kadının tavırları devreye giriyor. Ona kaybetme korkusunu yaşatmak gerekiyor. Yani o kaybetme korkusunu hissedecek. Yani bunun şifresi birazcık hani sürekli sizin için çaba sarf etmeye devam edeceği ortamı kadının hazırlaması gerekiyor. Sizlere bunu 6 maddede açıklayacağım. Geçelim birinci maddemize. Şimdi Biz kadınlar arkadaşlar, yeni ayrıldığınız bir ilişkinizi düşünün. Acı çekiyorsunuz. Birinci gün, ikinci gün yok oradan bir müzik göndermeler, yok özledimler, yok unutamadımlar ya da herhangi bir bahane ile iletişim kurma durumu. Bakın o kadar büyük bir hata ki barış, yani adam sizi özleyeceği varsa da özleyemiyor çünkü özlemesine müsaade etmiyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle bir ilişki mi bitti? Siz ya ayrıldınız ya da karşı taraf ayrıldı. Özledim, unutamadım, işte şu oldu, yok işte onu alacağım, bunu vereceğim, şu bende kalmış, şuyum sende kalmış. Mesaj atmıyorsunuz arkadaşlar. Neyiniz kaldıysa kaldı. Yani çok büyük bir maddi <laughs> değer olan bir şey değilse eğer maddi <laughs> anlamda, her neyse şaka bir yana, neyiniz yok, çantanız kaldı, tokanız kaldı, küpeniz, hiçbir şekilde özledim, unutamadım, işte unutabildin mi, beni özledin mi, uyudun mu? Gerçi uyudun mu mesajı erkekler atıyor. <laughs> Hiçbir şekilde iletişim kurmuyorsunuz, mesaj atmıyorsunuz. Ya bir bırakın sizi özlesin. Yani sizin yokluğunuzu hissetmesi lazım ki mesela ayrıldınız, sizin yokluğunuzu da o hissetmeden siz ona giderseniz siz zaten ondasınız. Niye barışsın ki? Yani niye tekrar bir ilişkinin sorumluluğuna girsin? Öyle değil mi ama ilişki bir sorumluluk neticede. Yani o mesuliyete niye girsin ki? Canı tekrar ilişkide olmak isteyince şey yapar. Kalır 2 ay 3 ay, siz zaten ceptesiniz. Gezer tozar, istediğini yaşar döner. Yani siz zaten orada hazırsınız. Hani sizi kaybetmekten korkmuyor. Zaten gitmeyeceksiniz. Yani bu düşünceye giriyor. Tapulu mal <laughs> gibi yani. Böyle bir şey olabilir mi? Biz kadınız. <laughs> Siz kadın olduğunuzu unutmuyorsunuz hiçbir şekilde. Asla ayrıldıktan sonra mesaj atmıyorsunuz. Geçelim ikinci maddemize. Şimdi canlarım, ikinci maddemiz. Garantici olmuyorsunuz. Sürekli garantide olmuyorsunuz. Cepte olmuyorsunuz. Nedir? Ya bir yere mesela bir şey mi yapayım? Sürekli hazır olmayın. Yani sürekli müsait olmayın. Şak diye akşam buluşalım mı dedi. Bu arada sevgiliniz atıyorum. Hani kaybetme korkusu yaşatmak istiyorsunuz. Şak diye şak mı? Müsait değilsin. Yani müsait olma. Hayır de yani. Hani şimdi hayır deme mesela şey maddesine de geleceğim de garantici olma, sürekli müsait olma, gelecek planı yapma. Bakın arkadaşlar, onunla ilgili gelecek planını o 10 kere yapıyorsa siz 2 kere yapın. Yani bu şey değil, hiç yapma diyemem bu konuyla ilgili ama bir o yapsın, bir o ne kadar yapıyor bir bakın. Yani siz garanti değilsiniz. Yani siz onunla garanti evlenmeyeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Mesela bu garanti, mesela uzun ilişkilerde bu çok sorun oluyor. Zaten evleneceğim yani. O kız zaten benimle garanti evlenecek. Ben ne yaparsam yapayım evlenecek. İstediğim kadar ayrılayım, barışayım, ayrılayım, istediğimi yaşayayım, tekrar barışacağım. Ben zaten garanti onunla evleneceğim mesela. Hani o onu bilmemesi lazım. Sizi ikna etmesi lazım arkadaşlar gelecek için. Yani o diyorum ya size, o 10 kere yapıyorsa siz 2 kere yapın, bilemedin 3 kere yapın. Hiç yapmayın demiyorum çünkü hiç yapmamak da şey değil bu konuda. Ama dediğim gibi garanti evlenmeyeceksiniz. Garanti uzun yıllar ilişki sürmeyecek. Garanti ondan çocuk yapmayacaksınız. Bunu size ikna etmesi lazım. 10 kere yapıyorsa siz 2 kere 3 kere yapacaksınız diyorum ve geçiyorum 3. maddemize.
Şimdi arkadaşlar bu kişi yine sevgilisiniz. Ondan ayrı planınız olsun ya. Yani hayatınızın merkezi o değil. Ondan ayrı planınız olsun. Ondan ayrı arkadaşlarınızla çıkın, ailenizle çıkın, tek çıkın. Yani ondan ayrı planınız olsun. Hani şey değil. Eğer ki siz ya onunla dışarı çıkıyorsunuz, ya iştesiniz, ya okuldasınız, ya evdesiniz. Bakın bu o kadar büyük bir hata ki. Yani o yoksa siz yok musunuz yani? Hani siz bir birey değil misiniz? Bu direkt bakın bu moda giriyor. Ya şöyle düşünün, diyelim ki siz arkadaşlarınızla bir yere çıktınız. O sizi merak eder. Çünkü neden? Siz o arkadaşlara bir şey yaptığı zaman çünkü siz de merak ediyorsunuz. İşte yani ediyorsunuz, ediyoruz. Ben de ederim, işte sen de edersin. Biz ederiz, o da etsin. O sebepten dolayı ondan ayrı sizin bir hayatınız var, bir yaşamınız var. AVM'ye de gideceksiniz, arkadaşlarınızla çıkacaksınız, gece kulübüne de gideceksiniz, canlı müzeye de gideceksiniz. Planlarınız olacak ve o bunu bilecek. Sizin bir hayatınız var. Yani siz sadece ondan ibaret değilsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle bunu bilmesi gerekiyor. Geçelim canlarım bir sonraki maddemize. Çok fazla ilgili olma. Bakın biz kadınlarda bu çok sevdiğimiz kişilere karşı bu aşk ya da işte arkadaşlıkta da var. Hani çok ilgi her zaman boğuyor arkadaşlar. Bu kime yapılırsa yapılsın. Yani bu arkadaş için bile geçerli olabiliyor yeri yeri. Bunu hepimiz yaşamışızdır. Hele ki erkeklerde, hele ki erkek kadın erkek ilişkilerinde çok fazla ilgili olmayın. Sizden ilgi dilensin mi diyeyim artık, çabalasın yani. Hani sizin ilginizi çekmek için çabalaması gerekiyor. Yani siz ona zaten çok fazla ilgi verdiğiniz zaman değil çabalamak, bundan boğuluyor, bıkıyor ve doğal olarak araya mesafe koymak istiyor ya da zaten hazırdasınız, size istediği gibi davranıyor. Yani hele ki bakın o kadar tiksiniyorum ki yani o erkek tipinden gerçekten bir başkasının yanında hayatındaki kadını sen sesini yükseltemezsin, azarlayamazsın, bozamazsın, küçük düşüremezsin. Hani bu raddeye getiriyor maalesef ki. Hani o erkek tipi zaten bambaşka bir şey. Bunu genellemeyeyim <laughs> tüm erkekler için. Çünkü bu yanlış olur. Linç yemek istemiyorum ama genel olarak bu yanlış bir davranış biçimi zaten ama bir başkasının yanındaki hayatındaki kadını maalesef hani o sebepten dolayı çok fazla ilgi göstermiyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle sizden ilgi beklemesi ve ilgi için size çabalaması gerekiyor. Canlarım geçinci maddemize. <laughs> Geçelim ama geçinci maddemize. Geçelim 5. maddemize. Kızlar kızlar biz niye hayır diyemiyoruz? Ya bir hayır deyin ya. Yani gerçekten hayır deyin. Yani bizde ilişkide şu korkusu oluyor. Yani hayır dersem beni bırakır, hayır dersem gider. Hayır deyin yani. Hayır, bir şey istemiyorsanız hayır diyebilin. Yani hayır deyin. Şu akşam şuraya gidelim mi? Hayır deyin. Yani istemiyorsanız hayır deyin. Bir ikincisi mesela diyelim ki siz sürekli bir yere şu gün gitmek istiyorsunuz ya da sürekli bir yere sürekli hani reddediyor. Abi Onu isteyince de siz reddedebilirsiniz. Bakın hayır dersen bir daha teklif etmez korkusu yaşamıyoruz. Hiçbir şekilde yaşamıyoruz. Sizden sebepsiz yere ayrıldı, döndü, barışmak istiyor. Hayır deyin. Eğer sizi gerçekten istiyorsa zaten çabalayacaktır. Eğer ki siz orada hayır demezseniz zaten her zaman canı isteyince gidecek. Zaten döndüğünde siz kabul edeceksiniz. Çünkü zaten kabul edeceksiniz. Zaten oturdunuz bekliyorsunuz yani. Bu gerçekten 2 kere 2 4. Hayır demeyi kesinlikle bilmemiz gerekiyor ve geçiyorum 6. en önemli maddelerden birine. 6. maddemiz kızlar en önemlisi. Kendinizi önemseyin, kendinizi sevin ve şunu unutmamamız gerekiyor. Yani benim hayatımın başrolü benim. Geri kalan herkes benim hayatımda nasıl söyleyeyim yani oyuncu yani öyle söyleyeyim. İlişki mi? Biri gidip biri gelebilir. Arkadaş mı dost mu eğer çok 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 yakın değilse yani ne bileyim 20 yıllık bir arkadaşınız 10 yıllık bir arkadaşınız değilse hani şey değil yani hani evet gidip gelebilir. Hatta o bile 20 yıllık bile gidip gelebilir. Yani gidebilir yani öyle söyleyeyim. Yani sizin hayatınızın başrolü sizsiniz. Bu benim için de geçerli, sizin için de geçerli. Dostlukları da bir kenara bırakıyorum. Bir kadın erkek ilişkisinde. Ya bir de şöyle bir şey var. Siz kendinizi önemsemezseniz hayatınızdaki erkek de sizi önemsemez. Yani bu o kadar benim için çok anlamlı bir cümle. Zamanında çünkü yaşadığım hani şeylere de dayanarak da bunu söyleyebiliyorum aslında. Siz kendinizi önemsemezseniz o kişiyi hayatınızın başrolü yaparsınız. O kişi de bir süre sonra direkt ama direkt sizi önemsemeyecektir. Kafasına göre davranacaktır, gidecektir, gelecektir. Ya sonu mutsuz bir yuva olacaktır. Çünkü siz hiçbir zaman onun için kaybetme korkusu yaşayacağı biri olmayacaksınız. Ya da hiç yuva olmayacaktır. Bir süre sonra kendiliğinden bitecektir, sıkılacaktır vesaire vesaire. Ama şunu diyebilirim, kesinlikle kendinizi önemsemeniz gerekiyor. Bir de bir şey oluyor. Uzun süreli ilişkilerde çok fazla oluyor. Kadın kendini bir süre sonra salıyor. Hani sevgilisi var hayatında, biri var, uzun süreli bir ilişki. Öyle böyle ayrıl barış, ayrıl barış bir yere kadar gelmiş. Yani bu çok ama çok büyük bir hata. Her zaman kendiniz için öncelikle kendinize bakmanız gerekiyor. Ve de o kişi hayatınızın başrolü yapmamanız gerekiyor kesinlikle. Gelelim en son şunu söyleyeceğim. Şimdi siz bu maddeleri vesaire hepsini yaptınız, ettiniz. Hala adam aynı. Zaten gitsin. Yani zaten gitsin, zaten sizi sevmiyor bakın. Açık <laughs> söylüyorum. Maalesef ki söylüyorum. Siz o şekilde sevgisiz, ilgisiz bir ilişkiyi hak etmiyorsunuz. Asla ve asla hiç kimse hak etmiyor. Bu arada bu bir erkek için de geçerli bu söylediklerim. Yani hiçbir erkek de hak etmiyor zaten öyle bir ilişkiyi. Zaten sizi sevmiyordur ve öyleyse de zaten gitsin. Çünkü sizi sevmeyen biriyle hayatınızın hiçbir noktasında mutlu olamazsınız canlarım. Hiç kimse bunu da hak etmiyor diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.